Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Poco'nun birinci sınıf hissettiren tasarım, oyunlar için güç, üst düzey ekran kalitesi ve bol depolama alanıyla gelen telefonu F altı Pro'yu detaylı bir şekilde inceliyoruz. Bütçesi kısıtlı oyuncular bu telefonla epey mutlu olabilir. Peki gerçek hayatta bu telefonu kullanmak nasıl bir his? Gelin yakından bakalım. Tabi detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Banka hesaplarınızı zorlamadan alabileceğiniz yüksek performanslı bir telefon arıyorsanız o zaman Poco aşina olduğunuz bir marka olabilir. Xiaomi'nin alt markası orta seviye fiyatlarda amiral gemisi seviyesinde performans sunmasıyla ün saldı ve F altı Pro da bu yılın en iyi performans gösteren bütçe dostu telefonlarından biri. Elbette böyle bir fiyat noktasına ulaşmak için bazı tavizler verilmesi gerekiyor. Örneğin Xiaomi'nin on dört serisinde bulacağınız türden kamera özellikleri burada yok. Oradaki özellikleri pek çok telefonda bulmanız zaten zor da her neyse. Bu telefon ayrıca üçüncü nesil yerine geçen senenin Snapdragon sekiz Gen iki işlemcisiyle geliyor, bunu kullanıyor. Bu da daha düşük fiyatlara amiral gemisi sınıfı performans sunabileceği anlamına geliyor. Kafanızdaki soru şu ki bu tavizler onu günlük kullanıma uygun hale getirmek için yeterli mi? O halde incelemeye tasarımdan devam ediyorum. Şöyle ki estetik olarak Poco F altı geçen yılki F beş Pro'dan daha çok X altı modeliyle ortak özelliklere, ortak noktalara sahip. Tamamen düz bir ekrana, iPhone benzeri kutu gibi kenarlara ve hafifçe kavisli cam arka panele sahip. Bu telefonla ilgili her şey aslında amiral gemisi seviyesinde hissettiriyor. Alüminyum bir çerçeveye sahip ve arka kısım ışıkta kaya gibi değişen bir desenle kadifemsi bir his veriyor. Evet, telefon biraz büyük ve ağır ama hani bu da ona hafif plastik çerçeveli orta sınıf telefonlara kıyasla daha kaliteli bir hava katmış, ona kaliteli bir hava veriyor. Kadifemsi arka kısım elinizde harika hissettiriyor. Buna gerçekten hiçbir sözüm yok. Ben beğendim. Ancak aşırı kaygan, bunu da belirteyim. Kılıf olmadan kullanmayı planlıyorsanız onu hani oldukça sağlam tutmanız gerekiyor. Neyse ki Poco kutuya oldukça güzel bir kılıf da eklemiş. Bu takılıyken tutuşunuz epey sağlamlaşıyor. Yani kavrama kabiliyetiniz artıyor. Telefonu güvenle kavrayabiliyorsunuz. Bendeki siyah olanı arkada grafit grisi renkte benzersiz bir desen var. Burayı temiz tutmaksa bir hayli zor. Bunu belirteyim. Her lensin etrafında da sarı altın rengi halka var. Bu da hoş duruyor. Hani ben bunu gerçekten beğendim. Ancak aynalı çerçeve, o çevre üzerindeki lekeler ve toz bu güzel dokunuşları biraz lekeliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu telefonun beyaz rengi de mevcut isteyenler için ve beyaz modelin arkasında da yine aynı desen var. Ancak ondaki desen daha açık bir gri tonunda, bu nedenle biraz daha sade görünüyor. Bu sefer imzalı Poco sarısı seçeneği burada yok. Ben şahsen sarı rengi epey seviyorum. O olsaydı yine o rengi tercih edebilirdim. Garip bir şekilde Poco F altı Pro toz ve suya dayanıklılık için yalnızca I P elli dört derecesi taşırken, buna sahipken daha ucuz olan Poco F altının I P altmış dört derecesi var. Günlük kullanımda hani çok da büyük bir fark yok arkadaşlar aslında yani. Günün sonunda her türlü suya ve toza karşı dayanıklı bu telefon. Ekranda Gorilla Glass beş kullanılması da aslında geriye doğru atılan bir diğer adım. Daha ucuz modelde Gorilla Glass Victus var, bunu da belirteyim. Belki de metal çerçevenin maliyetini dengelemek için burada böyle bir hamle yapılmış olabilir ancak durum ne olursa olsun Ekran koruyucusu olmadan da bir aylık kullanımdan sonra bile ekran hala harika görünüyordu. Herhangi bir çizik vesaire yoktu üzerinde. Bu yüzden bu ekranda görevini yerine getiriyor diyebilirim. Ekrandan bahsetmişken ondan devam edelim isterseniz. O da şöyle. Bu cihazda başka yerlerden tavizler verilirken ekranda neredeyse hiç taviz yok. altı nokta altmış yedi inç ekran üç bin iki yüze bin dört yüz kırk pikselle son derece yüksek çözünürlüğe ve de beş yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğuna sahip. Bunlarla bile en pahalı amiral gemisi modellerinin çoğunu geride bırakıyor arkadaşlar. Ayrıca yüz yirmi hertz yenileme hızıyla geliyor ve pil tasarrufu için dinamik olarak altmış hertz'e kadar düşebiliyor. L T P O rakiplerinin sunduğu bir yüz yirmi hertz aralığı kadar etkileyici olmasa da yine de buna sahip olmak burada güzel arkadaşlar. Bunlar yeterli değilmiş gibi panel oldukça parlak, bunu da belirteyim. Poco belirli koşullarda dört bin nite kadar çıkabildiğini söylüyor. Gerçek dünya kullanımında doğrudan güneş ışığıyla rekabet etmekte hiç sorun yaşamadı. Yani dışarıda güneşli bir havada rahatlıkla kullanabiliyorsunuz bu ekranı, görebiliyorsunuz ekranı. Ekranın tamamen düz olması dikkat dağıtan kenar yansımalarıyla da uğraşmak zorunda kalmayacağınız anlamına geliyor. Ekran Dolby Vision ve H D R on Plus'ta destekliyor ve on iki bit renk gösterebiliyor. Bu Netflix ve Prime Video gibi uygulamalardan gelen H D R içeriğinin zengin, doğru renkler ve göz kamaştırıcı vurgularla muhteşem göründüğü anlamına geliyor. Ekranınızın renklerini manuel olarak kalibre etmeyi seviyorsanız HyperOS herhangi bir Android görünümünün en kapsamlı kontrollerinden bazılarını size sunuyor. Seçebileceğiniz birçok renk profili var ve hepsi ayarlanabiliyor. Ayrıca gelişmiş ayarlarda ayarlanabilir. D C I P üç ve S R G B modları da bulunuyor. İsterseniz bunları da kullanabilirsiniz. Göz sağlığı konusunda endişelenenler için de iyi haberlerim var. Poco F altı Pro, T U V düşük mavi ışığın yanı sıra üç bin sekiz yüz kırk hertz'e kadar son derece yüksek P W M karartma oranına da sahip. Şimdi gelelim kamera konusuna. Burada elli megapiksel çözünürlüğe sahip sağlam bir ana kamera var. Yardımcılarını da şu an ekrana yazdım zaten. Beklendiği gibi elli megapiksel ana kamera en iyi performansı gösteriyor burada. En fazla ayrıntıyı yakalıyor, en az gürültü ve hareket bulanıklığıyla da düşük ışıkta diğerlerini geride bırakıyor. Makro fotoğrafçılık için oldukça yakına odaklanabiliyor ve genel olarak geniş bir dinamik aralık sunuyor sizlere. Aslında yapmadığı şey yok gibi, yani bayağı, e, iyi şekilde fotoğraflar çekebiliyor. Ayrıca bu sensörün dijital iki x zoom modu da var. Bu gün ışığında gerçekten iyi çalışıyor ancak gece iki x modu kalitede belirgin bir düşüş gösterebiliyor, bilginiz olsun. iki megapiksel makro kamera ayarlarda gizli ve kendiniz açmalısınız. Evet, bazı durumlarda işe yarıyor ama çözünürlüğü çok düşük ve hani ana sensörün yalnızca biraz daha yakınına odaklanabiliyor. Bazen hani sadece kamera sayısını arttırmak için mi oraya koymuşlar dediğim anlar oldu. Bunu da belirtmek istiyorum. Ön tarafta iyi kalitede on altı megapiksel selfie kamerası var. Maksimum Full H D altmış F P S'te video çekebiliyor. Işık yeterli olduğunda da güzel kareler yakalayabiliyor. Burada Xiaomi'nin mükemmel portre modu efektleri çekimlerinizi yükseltmenize yardımcı olabilir. Bunları deneyebilirsiniz. Video tarafında ana sensörle dört K altmış F P S veya sekiz K yirmi dört F P S'e kadar çekim yapabiliyorsunuz. Açıkçası sekiz K dosyalar çok büyük olduğu ve çok da iyi görünmediği için dört K'nın üzerine çıkmayı ben pek düşünmedim arkadaşlar. sekiz K'yı En azından kamera sabitlenmiş durumdayken, yani timelapse çekimleri yaparken kullanabilirsiniz. Yani orada evet işe yarıyor. Ultra geniş kamerada da yalnızca bin seksen p otuz F P S'te sınırlısınız. Peki performans ne alemde? O da şöyle, Poco F altı Pro geçen yılın en iyi performans gösteren amiral gemisi telefonlarının hepsine güç veren aynı Qualcomm Snapdragon sekiz Gen iki işlemciyle çalışıyor. Bu da bu fiyat aralığındaki hemen hemen her telefonu geride bırakabileceği ve iki bin yirmi dördün en iyi performans gösterenlerinin yalnızca biraz gerisinde olduğu anlamına geliyor. Bendeki modelde bir terabayt depolama alanı ve on altı gigabayt RAM vardı. Aslında serinin en üst düzey modelini kullandım ben, öyle söyleyeyim sizlere. Dilerseniz on iki gigabayt RAM ve de iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahip model de var. Bunu da tercih edebilirsiniz. Bu telefonda microSD kart yuvası yok, bunu belirteyim, ancak depolama yapılandırmaları yani seçenekleri birçok rakipten çok daha uygun fiyatlı. Çok fazla depolama alanına ihtiyacınız varsa bir terabaytlık olanı seçebilirsiniz. Gerçek kullanımdaysa bu telefonla iki katı maliyete sahip sekiz Gen üç destekli bir amiral gemisi arasındaki farkı söylemekte zorlanabilirsiniz. Yani kullanımda, aktif kullanımda ikisi arasındaki farkı görmeniz zor, gözle görmeniz zor. Her şeyi hızlıca yapabiliyor bu telefonda. Çoklu görev konusunda hiçbir sorun çıkarmadı ve hiçbir zaman yavaşlama görmedim bu telefonda. Oyun konusunda Google Play Store'daki hemen hemen her oyunda grafik ayarlarını en üst düzeye çıkarabilirsiniz. O ayarlarda oynayabilirsiniz. Yani hepsini en üst düzey ayarlarda akıcı bir şekilde çalıştırabiliyor bu telefon. Grafiksel anlamda zorlu bir oyun olan Genshin Impact'te de yarım saat geçirdikten sonra telefon sadece biraz ısındı ve hani bu yüzden soğutma çözümü de etkileyici diyebilirim. Yani telefon ağır oyunları oynadığınızda ve uzun süre oynadığınızda da çok fazla ısınmıyor arkadaşlar. Ses cephesinde dahili hoparlörler ortalamanın oldukça üzerinde. P U B G gibi F P S oyunlarında konumsal doğrulukta yardımcı olan ve güzel bir ses alanı yaratan çift stereo sürücü elde ediyorsunuz. Orta ve yüksek frekanslarda bolca netlik var. Müzik için de bu hoparlörler gayet yeterli, yani kullanabilirsiniz. Yazılım konusuna gelirsek Poco F altı Pro, M I U I'ın yerini alan Android arayüzü HyperOS'te çalışıyor. Ancak isim değişikliğine rağmen HyperOS M I U I ile neredeyse aynı şekilde çalışıyor ve de hissettiriyor. Bu arayüz gayet hızlı çalışıyor, bunu belirteyim. Oldukça sezgisel ve de çok sayıda özelleştirme seçeneği elde ediyorsunuz. Hızlı ayarlar menüsünde bu butonların altına metin yazılabilirdi çünkü tüm simgelerin ne anlama geldiğini hatırlamak bazen zor olabiliyor. Özellikle de benim için, çünkü karıştırdığım durumlar, e, zamanlar oldu. E, şunu da belirteyim, bu durum uygulamada kesinlikle temiz görünüyor. Burada da ekranın her iki tarafından kaydırmalarla erişilen bölünmüş bildirimler ve hızlı ayarlar var. Yakın zamanda işte iPhone, Huawei veya Honor cihazı kullandıysanız buna aşina olabilirsiniz. Aynısı çünkü burada da mevcut. HyperOS, Samsung ve Google gibi markalarda gördüğümüz bazı manşetleri konu olan A I özelliklerinden, yani yapay zeka özelliklerinden yoksun ancak tamamen A I'den arındırılmış da değil. Aslında galeri uygulamasında etkinleştirilebilen bazı çok havalı resim düzenleme özellikleri var ancak bunların çalışması için bir eklenti indirmeniz gerekiyor. Google'ın kendi uygulamalarının temelde kopyası olan birçok sistem uygulaması burada da mevcut. Bu uygulamalardan da birçok bildirim geliyor sizlere. Cihazda önceden yüklenmiş bir sürü uygulama var dediğim gibi.
Çoğu kaldırılabilir ancak Xiaomi'nin uygulamalarının çoğu kaldırılamıyor. Bunu da belirteyim. Şimdi gelelim pil konusuna çünkü pil önemli arkadaşlar. Poco F altı Pro'nun nispeten büyük beş bin miliamper pili ortalama bir günlük kullanımı sorunsuz bir şekilde geçirmemi sağladı. Hatta daha yoğun kullanımda da bir günü rahatlıkla çıkarabildim. Evet, burada inanılmaz bir pil ömrü yok ancak çoğu insan için kesinlikle yeterince iyi diyebilirim. Olumlu tarafı şarj inanılmaz derecede hızlı burada. Bu da pil ömrünün çok da önemli olmadığı anlamına geliyor aslında. Şöyle ki kutudan çıkan yüz yirmi watt adaptörle telefonu yaklaşık yirmi beş dakikada yüzde sıfırdan yüzde yüze çıkarabilirsiniz. beş dakikalık hızlı şarjsa yaklaşık yüzde otuz kırk oranında iyileşme sağlıyor ki bu da oldukça kullanışlı. Yani kafedesiniz ve şarja ihtiyacınız var, piliniz bitti. Hemen tak diye takıp beş dakikada yüzde otuz yüzde kırka çıkabilirsiniz. Bu modelde kablosuz şarj ne yazık ki yok. Bunu belirteyim. Evet, bu biraz hayal kırıklığı yaratıyor çünkü selefi otuz watt'a kadar kablosuz şarjı destekliyordu. E, evet, kablosuz şarj yok ama yüksek hızlı kablolu şarj harika bir teselli ödülü oldu bizler için. O halde sonuca bağlayacak olursam Poco F altı Pro parlak bir ekran, harika hoparlörler, geniş depolama seçenekleri ve güçlü yonga setiyle amiral gemisi cihazların maliyetinin çok daha azına gerçekten birinci sınıf bir oyun deneyimi sunuyor. Rakiplerinin bazılarıyla karşılaştırıldığında bu cihaza hayal kırıklığı yaratan, uğratan şey kameraları. Açıkçası fotoğraf merakları için bu telefon en iyi seçimlerden biri değil. Bunu belirteyim. Hani on dört Ultra gibi bir cihaza bakmalısınız arkadaşlar, kamera konusunda iyi bir cihaz istiyorsanız. Bununla birlikte buradaki kameralar denediğim herhangi bir oyun telefonunda olanlardan çok daha iyi. Yani her şey onu neyle karşılaştırdığınıza bağlı. Genel olarak Poco F altı Pro'yu kullanmaktan gerçekten keyif aldım. Öncelikle hızlı, birinci sınıf bir görünüme ve hisse sahip, oyunları akıcı bir şekilde oynatıyor ve inanılmaz derecede hızlı şarj olabiliyor. Evet, yazılım herkesin zevkine hitap etmeyebilir ancak kullanması yine de kolay bir cihaz, bir telefon. Açıkçası bütçesini çok zorlamadan sağlam bir telefon isteyenlere Poco F altı Pro'yu rahatlıkla tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince sizlere Poco F altı Pro'yu anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konuya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.